Açın açın, plak okumadı açın. Aç kaldır kapıyı. Yoğun burası kardeşim, yoğun ama alışırsın yani. Bak bu lavuk var ya, C yetmiş dörde geldi. Açın açın açın. Şimdi bu cuma ya da cumartesileri geliyor böyle. İki el maç yapıyor gidiyor. Bazen kalıyor bazen kalmıyor. Su siparişi var. Hangi blok? Tamam geç geç. Alkolik Mehmet sabaha kadar gelir gider. beş altı kere tekelden sipariş gelir yani. Abicim iyi akşamlar. İyi akşamlar. Afiyet olsun. Bunlar yeni tuttular. Şu giriş kat var ya. A blok var ya hemen buradaki birinci kat. Öyle oraya çuf çufa geliyorlar hafta sonları. Cumartesi pazar buradalar. Güzel çocuklar öyle bazen geçerken uğruyorlar ona da. Oradakiler listeler işte bak, telefon numaraları buradan şeye basıyorsun. Bak bu beyaz jip var ya. Bunlar geçen gün patladılar buraya, polis molis falan filan. Ben dedim bunlar tamam paket oldular da çıkmış yine. Anlaşılmadı. Şunları değiştirin diyorum, değiştirin diyorum ya. Kime geldiniz? E elli dört. Berkay Bey'e mi geldiniz? İmparator iyi akşamlar. Aç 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 aç. Çok sıkıntılı adam çok. Geçen D blokta öyle bir silah attılar. Ulan ne oluyor ne oluyor hani dedik memurlardan önce biz gidelim bakalım. Kamil öyle şey yapmış. Kafası güzel öyle şov yapıyor. Aldım emaneti bundan. Dedim şimdi tutanak mutanak falan filan. Abi işte falan benim değil arkadaşım dedim lan. Bırak. Okutacağım onu, beş bin lira verdiler vermedim. Ben şimdi ilerliyorum. Biraz öyle uzanayım içeride. Sen şey yap. Herkese güler yüz göster kardeşim. Öyle genç çocuklar giriyor çıkıyorlar falan. Öyle böyle çok takılma onlara. Onlar da sana güzelliği yaparlar. Saat ikiden sonra hızlanıyor orası.